Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Küçük Tırtıl kitabını anlatacağım. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Bir kız ve bir oğlan varmış. Kızın adı Simge ve erkeğin adı Semih'miş. Kız ve Semih e, bahçede top oynarken hiç kimse aşağıda olmadığı için tek başına oynamış ve canı sıkıldığı için eve çıkmış. Ve eve çıkarken Semih'in kafasına tırtıl düşüyor ve o tırtılı evine götürmek istedi ve evine götürdüğünde kavanozun içine koyuyor. Kavanozun içinde büyütmeyi besliyor, istiyor ve besliyor. Büyüyünce balıklarına vereceğini söylüyor. Sonra da e, uyuyup sonra e, uyuyup uyanıp okula giderken azıcık atıştırıyor evde. Okula giderken Simge ile karşılaşıyorlar ve servisten indikten sonra Simge ile birlikte e, Semih e, tırtılı bulduğunda bulduğunu anlatıyor Simge'ye. Simge de çok sevindiği için bugün onlara gitmek istediğini söylüyor ve birlikte sınıfa gidiyorlar. Ee, sonra da öğretmenler giriyor. Sonra da öğretmenleri e, pencereleri kapatmayı ve perdeleri kapatmalarını istiyorlar ve sonra da ne? Öğretmenleri tahtayı açıyor ve birçok hayvan görüyorlar. Kedi, köpek, kuzu, inek, e, at, tavuk, e, sonra ördek, civciv e, ve tırtılı gösteriyor öğretmeni ve tırtı, Semih tırtılı gördüğünde Semih parmak kaldırıyor ve söz aldıktan sonra Semih tırtıl bulduğunu söylüyor ve e, sonra da tırtılı bulunca e, öğretmenin ne çok güzel bir haber veriyor. Tırtılı büyüdüğünde balıklarına vereceğini söylüyor ve sonra da Sonra Semih eve geldiğinde hiç evinde e, şey tırtıl geliyor ve tırtılı bulamadığı için üzülüyor ve annesi rahat büyüsün diye ağaca koyuyor. Sonra da pazar gün pazar günü sabah kahvaltısında annesinin omzuna mavi bir kelebek konuyor ve Semih e, büyüttüğü kelebeğin olduğunu anladığı için çok seviniyor ve çok güzel bir e, duygu yaşıyor. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.